Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda takım kapsülleri hakkında daha ayrıntılı bir şekilde konuşabileceğiz. Aynı zamanda da videonun sonuna bütün klasiklerin oynanış görüntülerini bırakacağım. Oyun içerisinde bulunan o hani geliştirmelerin videolarını bırakacağım. Siz de klasikler hakkında daha iyi fikir sahibi olabilirsiniz. Zaten yarın sabah olduğu zaman şu an karşınızda gördüğünüz e-spor, yani mağaza içerisindeki e-spor bölümü de aktif olacak. İstediğiniz şekilde gelip örneğin böyle benim tıkladığım gibi kapsüle tıklayıp incelemesini yapabileceksiniz. 8.03 güncellemesi 22 Şubat, yani yarın sabah oyuna gelecek, muhtemelen saat 7 ve 11 saatleri arasında oyuna gelmiş olur. Ardından da istediğiniz klasiği satın alabileceksiniz. Bunun dışında yeni koleksiyonumuz var. MK İstiklal koleksiyonu. Birazdan ona da bakacağız. O konuda birazcık hayal kırıklığı da var diyebilirim. Şimdi ana sayfaya geldiğimiz zaman mağaza bölümüne tıkladığımız zaman direkt zaten VCT takım kapsülleri bölümü karşımıza çıkıyor. Kapsüllerimiz 2340 VP'den satışta şu an için. Yani güncelleme geldiği zaman ben şu an NA sunucusundayım, Amerika sunucusundayım. Dolayısıyla hani güncelleme buraya daha erken geldi. 2340 işte satın almak için tıklıyorum vesaire. Bu şekilde e-spor sekmesine geliyorum ve e-spor sekmesi içerisinde de bütün kapsülleri görebiliyorum. Yani yarın sabah olduğunda siz de bu şekilde bu sekmeyi görüp istediğiniz kapsülü satın alabileceksiniz. Ve yani atıyorum az önce de yaptığım gibi BBL'i seçtim. Sadece paket olarak alabiliyorsunuz. Yani ben sadece oyuncu kartını alayım, ben sadece spreyi alayım gibi bir durum yok. Dolayısıyla paketi satın alıyorsunuz. Klasik işte şey alır gibi, yani normal koleksiyon alır gibi mağazadaki e-spor bölümünden alışveriş yapabiliyorsunuz. Hani bunları zaten hani ayrıntılı olarak konuşmuştuk. Bugünkünün 3. videosu olacak bu. Oyuncu kartları bu arada çoğu takımın çok güzel. Ben hatta şu noktayı birazcık daha uzatayım. Bütün oyuncu kartlarını şöyle karşınıza koyayım. Gerçekten çok güzel. Hani silah uğurları bence kesinlikle daha iyi olabilirdi. Klasikler evet, hani renkler değişiyor, logo geliyor vesaire. Sprey gene takımların logosu ama oyuncu kartları gerçekten ekstra olmuş. Takım kapsülleriyle alakalı durum bu şekilde. Mayıs'ın sonunda Çin takımlarının da kapsülleri gelecek. Yani buraya 11 kapsül daha eklenecek. Bununla birlikte de Champions sonuna kadar, yani Eylül ortası gibi falan da düşünebilirsiniz. Bu e-spor sekmesi aktif olacak. Yani Eylül ortasına kadar istediğiniz koleksiyonu satın alabileceksiniz. Mağazada şöyle bir durum var. Onu da belirteyim. Bu kapsüllerde şey belirtmemişler. Yani işte bir daha vitrine gelmeyecek, bir daha işte geri gelmeyecek tarzında bir şey belirtmemişler. Yani muhtemelen şey yapabilirler işte. Önümüzdeki sezon geldiği zaman belki birazcık daha geliştirip belki aynı şekilde veya yeni gelecek takımlarla birlikte bu kapsülleri tekrar aktif edebilirler. Yani seneye işte atıyorum Eylül ayında kalkar, Şubat ayında geri döner. Bu şekilde bir şey yapabilirler. Eğer yeni bir silah getirme, yeni işte kartları yenileme gibi bir düşünceye girmezlerse.
Kapsül olarak satıldığı için bu arada işte teklifler bölümüne geleceğini veya gece pazarına geleceğini zannetmiyorum. Sadece e-spor sekmesini geri döndürürler diye düşünüyorum. Evet. Videonun sonunda dediğim gibi oynanış kısımlarını koyacağım, oyun içi görüntülerini koyacağım. Onun dışında e-spor kapsülleriyle, VCT takım kapsülleriyle alakalı bölümümüz bu şekilde. O kadar konuştum. Ben soluklanırken siz de videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda da Discord sunucumuzda 3 arkadaşa 1200 Valorant puanı hediye ediyoruz. Discord sunucumuza gelip hediyelik odasından da bu çekilişe katılabilirsiniz diyelim. Şimdi İstiklal koleksiyonumuza geçelim. Evet, MK İstiklal koleksiyonumuz içerisinde Vandal, Guardian, Operatör, Judge ve bir adet bıçak bulunuyor. Koleksiyonumuz Deluxe Edition, yani silahlar tekli olarak 1275 Valorant puanından satılıyor. Koleksiyonun bütün fiyatı da 5100 Valorant puanı olacaktır. Bıçak da hani böyle eğer bıçağın bir ekstrası yoksa görmediğimiz muhtemelen 2550 Valorant puanından satılacaktır. Koleksiyonumuzun normal bu şu an gördüğünüz default rengi dışında 3 ayrı renk seçeneği daha bulunuyor. Bu ikincisi. Üçüncüsü zaten bunlar işte çöl kamuflajı olarak geçiyor. Bahriye kamuflajı olarak geçiyor. Bu birazcık daha güzel bir renk seçeneği. Onun dışında da bu nedir? Tundra kamuflajı olarak geçiyor. Bu şekilde renk seçenekleri var. Guardian'ı var demiştim. Yani fiyat olarak gerçekten hani uygun diyebileceğim bir koleksiyon. Gerçi son BP zamlarından sonra tabii ki de TL olarak baktığınızda uygun değil ama hani herhangi bir geliştirmesinin bulunmuyor oluşu bence kötü. Hani şey olarak, tasarım olarak benim hoşuma gitti. Ama yani herhangi bir animasyon geliştirme, işte ses bulunmaması bence gerçekten kötü bir tercih olmuş. Onu keşke böyle yapmasalarmış. Yani birazcık potansiyel harcaması gibi geldi bana. Operatör de bu şekilde bu hale şeyi de andırdı. Soğuk çeliği de andırdı bana. Renk seçeneklerine baktığımız zaman çöl kamuflajı böyle. Gerçekten sağlam bir kasa yapmışlar. İstiklal operatör bu şekilde. Ya şey yani neydi? Bahriye renk seçeneği böyle. Tundra renk seçeneği de bu şekilde. Son olarak bir de Judge'ımız bulunuyor demiştik. Judge dışı açıkçası başka bir tercih olabilir miydi? Onu da düşünüyorum. Judge da bu şekilde. Çöl renk seçeneği, Bahriye renk seçeneği. Yine bunlar yine yarın sabah hani güncellemeyle birlikte oyuna gelecek. Dolayısıyla inceleyebilirsiniz. Tundra renk seçeneği de bu şekilde. Tundra renk seçeneğini bayağı iyi yapmışlar. Bu koleksiyon dediğim gibi hani 5100 Valorant puanından satılacak koleksiyon olarak ve gene yarın Ulu Pençe koleksiyonu kaldırıldıktan sonra, yani şu an ben bu videoyu çektiğim süreye göre konuşuyorum. Bir gün 4,5 saat sonra vitrine gelecek. Ulu Pençe koleksiyonunun yerine gelecek. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bıçak kısmına döndüğümüz zaman bıçak açıkçası biraz hayal kırıklığı olma yolunda ilerliyor. Hatta çok yüksek. Öyle söyleyebilirim sizlere. Bıçağımız Kasatura, İstiklal Kasatura olarak adlandırılıyor. Yine bıçağımızın da renk seçenekleri bulunuyor. Bu arada yani bu Bahriye renk seçeneği benim çok hoşuma gitti. Herhangi bir ön izleme bulunmuyor. Zaten bıçağın herhangi bir geliştirmesi de bulunmuyor.
Bunda hani şu anlama geliyor diyebiliriz. Bıçağın yüksek ihtimalle ekstra bir animasyonu olmayacak. Ama daha öncesinde örneğin bu Core Silahşör çekicinin de hani herhangi bir geliştirmesi yoktu ama soğuk çelik çekici gibi tutuyordu. Soğuk çekiç gibi tutuyordu. Hani bunda da belki bir değişikliğe gidebilirler. Belki bir farklılık yapabilirler. Yani geliştirme olmaksızın özel bir animasyonu olabilir. Hani herhangi bir ön izlemesi bulunmadığı için oynanış görüntülerini gösteremiyorum. Ancak koleksiyon vitrinine geldiği zaman, yani koleksiyonu satın alabildiğim zaman bunu size gösterebileceğim. Bu bıçakta da herhangi bir sürpriz bir şey yoksa tekli olarak 2550 Valorant puanından satılacaktır. Eğer bu bıçağı böyle basit bir animasyonla veya default animasyonla getirirlerse bu kasaturayı gerçekten yani bence harcanmış büyük potansiyellerden de biri olacaktır yani Valorant için. Skinler konusundaki genel durum bu şekilde. 8.03 güncellemesiyle birlikte Chamber'a buff da geliyor. Bahsetmiştik zaten bu buff'tan. Bu buff da yine 22 Şubat sabahı Valorant'a eklenmiş olacak. Onun dışında zaten atladığımız bir şey yoktur diye düşünüyorum. Yani şimdilik bu kadar. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonrası dediğim gibi klasiklerin tekli olarak oyun içi görüntüleri olacak. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?